Merhabalar herkese. Bir süredir Amerika'da emlak yatırımıyla ilgili yayın yaptığımı biliyorsunuz. Buradan da takip ediyorsunuz. Yorumlarınız, sorularınız beni gerçekten çok memnun ediyor. Teşekkür ederim desteğiniz için. Elimden geldiğince hepinize cevap veriyorum. Amerika'da yatırım yapanlara ya da yapmayı düşünenlere özel içerikler hazırlıyorum. Bugün de farklı bir konuya değinmek istedim. Amerika'da emlak alanların sonuçta pasif gelir amacıyla bu yatırımı yapanların kirası nasıl ödenecek, nerede tutulacak, nereye yatırılacak? Bu sorularınıza cevap verebilirim. Ben ne yaptım, nasıl ilerledim? Onları sizlerle paylaşacağım. Evet, bu gördüğünüz bankamatik kartı Baltimore'dan geçen hafta elime ulaştı. Hemen sıcağı sıcağına bir video çekeyim istedim. Bu kartı sizlere göstereyim. Nedir bu kart? Amerika'ya geçen sene gittiğimde Baltimore şehrinde bu dolarla kiranın sunduğu, hazırladığı evleri ziyaret ettiğimde hazır gitmişken alma olasılığını kafamda hep taşıdığım için bir hesap açtırayım istedim. Baltimore'da aynı zamanda yaşayan bir aile dostumuz var. Onlarla da görüştüm. Onlar Türkiye'de yaşayıp pasaportla hesap açılıp açılmayacak konusunda tereddütleri vardı. Ama kendi muhitlerine yakın bir bankaya gidip görüşüp bir hesap açtırdık. Bu konuda ben arkadaşım vasıtasıyla açtım. Kendiniz de bunu yapabiliyorsunuz. Ayrıca dolarla kirada gerekli prosedürlerde sizlere destek oluyor. Benim böyle bir ricam olmadı kendilerinden. Çünkü şanslıyım. Orada aynı zamanda aynı şehirde yaşayan başka arkadaşlarım da var. Evet, şu anda misafirimiz var. <laughs> Ladin. Ladin. O yüzden şanslıyım. Onların da yardımıyla bu işleri çözümlemek benim için daha rahat oldu. Baltimore'da M T and T adı altında bir, şurada M T and T adı altında bir banka var ve çok fazla gördüm ismini. Direkt böyle banka zaten öyledir. Yani hani kendinizi iyi hissettiğiniz, böyle bir sizi çağırır, bir, bir şekilde bir yakınlık kurarsınız. Dedim ben burada açmak istiyorum. Tam da muhitlerinin yakınlarında varmış şubesi. Arkadaşım beni götürdü sağ olsun. Pasaportunuz yeterli. Bir adres vermeniz gerekiyor. Ben arkadaşımın adresini verdim. Orada başka adres vermenizde dolarla kira belki yardımcı olacaktır bu konuda. Bir adres veriyorsunuz. Orada hani bulunduğunuzda ya da yazışmalarla ilgili bir şekilde sizinle muhatap olacakları. Onun dışında çok bir evrak veya başka bir şey söz konusu değil. Bir telefon numarası istiyorlar muhatabın. Bunun için eSIM de alabilirsiniz ya da arkadaşınızın numarası varsa verebilirsiniz. eSIM daha mantıklı. O da kolay bir sistem. Ben arkadaşımın numarasını verdim.
Direkt online bankacılık hizmetlerine bağlanmak için içerisinde de belli bir kısım bakiye yatırdım ve onu belli bir süreliğine açık tutabiliyorsunuz. Ama bunu hareket etmesi gerekiyor. En az bir sene sonrasında bir hareket görmesi gerekiyor. Kapanma ihtimali var. Bunu unutmayın. Yani Amerika'ya bir altı ay sonra gidip yok parayı bir çekin edin eğer ev almadıysanız ya da böyle bir kira alım satım içerisinde sürekli bir kira yatışı, para alışverişinin içerisinde değilse bu hesap, mutlaka oraya ya orada olan birisiyle bu bankamatikten parayı çekip e, alma işlemini gerçekleştirebilirsiniz. Hesabın belli bir süre aktif olması gerekiyor. Ben de oraya gitmişken bu e, bankadan, M T and T Bank Bankası'ndan hesabımı açtım. Kartımı da o anda alamadım. E, geçici bir kart verdiler. İşte iki günde veriyor. Bir adreste bir problem oldu. Sonrasında arkadaşımın adresine ulaştı. O da bana getirdi sağ olsun. Elime hazır gelmiş oldu kart. Şimdi benim o zamanlar çünkü geçen sene acelem yoktu bu karta ulaşmak ya da hesabı aktif kullanmak açısından. Ağustos ayında ilk kiram yatacak biliyorsunuz, hep bahsediyorum buradan da. Bu Ağustos ayında yatacak kiram da bu bankaya yatacak. Bu bankaya yatacak. Daha sonrasında nasıl değerlendireceğim konusunda daha düşünmedim ama bir süre o bankanın hesabını görmek istiyorum. Farklı şekiller var. Wire transferle bir kesinti olarak Türk hesabına yatabiliyor, evet. Ya da internet bankacılığı üzerinden de olabiliyor. Onların belli bakiyeleri var, bir kesintiler var. Onları araştırıp iyice detaylı öğrenmek lazım. Ama ben şu anda birebir yaşayarak bunları deneyimlemek istiyorum. Ben şimdi bu banka hesabında parayı toplayıp sonra Türkiye'ye alırken ne gibi kesinti olur? Onları size anlatırım. Nerede, nasıl yapılıyor? Bütün detayları veririm. Ama şu anda Amerikan Bankası'nda yatırımımı yapıp sonrasına adım adım bakmak istiyorum. Çünkü her şey değişiyor. Yani bugün şu kadar diyorlar, şu gün şu kadar diyorlar. Sonra olay değişiyor, bu o değişiyor, bu değişiyor. Sistem değişiyor. E şimdi çok kafamı e, bunlarla doldurup hani kendimi şey yapmak istemedim. E, her yerden bir masraf bir şekilde çıkabiliyor tabii ki. Yani hani sonuçta bir e, işlem ücreti oluyor. Şimdilik M T and T Bankası'nın hesabında birikimimi toparlamayı düşünüyorum. Kira gelirimin akışı nasıl olacak? Şöyle bir hemen özetleyeyim. Property Management, daha önceden bahsettiğimiz mülk yönetimi, kiracımdan kirasını alıp kendi olan kısmını yüzde onunu kestikten sonra benim bankama yatırıyor. Bana soruyor, nereye yatırmak istersin? Nereye yatırayım? Buradaki bir bankaya mı? Yoksa senin belirteceğin bir bankaya mı? Ya da Wise gibi elektronik ortamda geçen Mercury var, Wise var. Bu, bu tarz sistemde. Onlarda daha düşük bir kesinti oluyor. Daha mantıklı oluyor. Onu biliyorum sadece ama ücretleri konusunda net bir bilgim yok. Oranları konusunda. Sonuçta ufak da olsa bir kesinti oluyor. Buradaki birikimimi belki Amerika'nın yatırım borsasında değerlendirebilirim diye düşünüyorum. Amerika'daki fonları kullanabilirim. Oradaki yatırım araçlarına yönelebilirim diye açıkçası düşündüm. Belki bu şekilde sistemimi ilerletebilirim.
Türkiye'ye bir kısmını çekerim, bir kısmını çekmem. Bunları sizlere anlatıyor olacağım. Ama Amerika'da da bir banka hesabınızın olması ve orada bu tarz birikim yaparsanız oradaki hesabınızdan bankacılık aracılığıyla yatırımınızı değerlendirmeniz daha kolay olacaktır. Ayrıca tabii ki bir eviniz olduğu ve kira aldığınız için bir kredibiliteniz başlamış oluyor. Sizin isminize bir kredibilite skorunuz ilerlemiş oluyor. Daha sonrasında yapacağınız tasarruflarda bunun avantajlı olacağını düşünüyorum. Bugün size yeni gelen kartımdan, bankamatik kartımdan ve banka hesabımdan bahsettim. Amerika'da ev almayı düşünüyorsanız harekete geçmenin tam zamanı. Çünkü bir sonraki videomda da sizlere neden şu anda yatırım yapma zamanı onlardan bahsedeceğim. Geçen videoda anlattığım iki bin dolarlık indirim hala geçerli. Düşünüyorsanız linke tıklayın. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.